Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz fırsat verdiğiniz için. Tabii ki Türk Mutfağı Haftamız malumunuz geçen yıl 21-27 Mayıs tarihleri arasında 2022'de ilk kutlaması gerçekleştirildi. Bu ikinci kutlamamız Türk Mutfağı Haftası olarak 81 il ve yurt dışındaki büyük elçiliklerimiz ve temsilciliklerimizde şu anda eş zamanlı olarak kutlanmaktadır. Tabii ki Türk Mutfağı Haftası demek sahip olduğumuz bu değerlerimizi, evet biz dünyanın mutfağı olarak kendisini ifade eden bir toplum olarak kendimizi dünyaya öncelikle anlatmamız gerekiyor. Sahip olduğumuz bu kültürel değerleri pazarlamamız gerekiyor. Bunun da hafta olarak kutlanması bize çok büyük katkısı oldu. Öncelikle şehirlerimiz sahip oldukları değerlerin tamamını yaşatmaya başladılar. Büyük bir kısmı zaten daha önce coğrafi işaretli ürünler olarak tescil edilmiş olmasına rağmen bunun topluma yayılması sağlanmış oldu. Dolayısıyla Türk Mutfağı Haftası Emine Hanım, Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde gerçekleştirdikten sonra bir aşama kaydetti. Ve bu hakikaten ülkemize de şehirlerimize de çok büyük bir ivme kazandırdığına inanıyorum. Çünkü bu gastronomi anlamında ortaya koymuş olduğumuz bu değerler bizi dünyaya daha farklı bir şekilde anlatmaya da vesile oluyor. Turistik açıdan baktığımızda da biz sadece destinasyonları olan, tarihi, doğal dokuları olan bir yapıdan öte bir de sahip olduğumuz kültürümüz var. Bu kültürümüzün içerisinde yemek en önemli unsurlardan bir tanesiydi. Bunu da dünyaya pazarlama imkanını bulduk. Dolayısıyla Türk Mutfağı Haftası ülkemize çok büyük bir değer kattığına inanıyorum. Şunları da ifade edebilirsem eğer müsaadenizle. Tabii biz Ankara açısından bakacak olursak yaklaşık 43 tane coğrafi işaretli ürünümüz var. 25 tane ilçemiz var. Bu ilçelerimizin kendilerine ait olan pek çok yöresel ürünleri ve değerleri var. Şimdi bunların çok fazla bilinmediğini daha önce gördük. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya toplayarak Ankara'da, merkezde herkesin gelip ziyaret edebileceği, tadabileceği bir ortam oluşturduk. Türkiye Aşçılar Federasyonumuzla beraber, paydaşlarımızla beraber bu organizasyonu gerçekleştirdik. Sayın Valimizin himayelerinde, Altındağ Belediye'mizin de bize bu alanı tahsis etmesiyle beraber bu alanda güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Şu anda görmüş olduğunuz Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun aşçıları dahil olmak üzere bu bölgedeki, Ankara'daki aşçılarımız olmak üzere ve diğer hatta 11 ilin mutfağının işte yemeklerini yapacak olan aşçılarımızın da bir kısmını buraya davet ettik. Dolayısıyla burada aslında bir kaynaşmayı sağladık. Adına da dayanışma mutfağı koyduk. Böylece hem depremin yaralarını saracak hem onlara az da olsa katkı sunacak bir yapıyı da oluşturduk.
Ve bunları bu arada toplayarak gelecek olan tüm misafirlerimize hem Ankara'mızın hem de biz kendimizi ülkemizin başkentiyiz ve 85 milyonun eviyiz. Dolayısıyla burada herkes kendisini bulabileceği bir tadımı da kendilerine sunmak istedik. Onun için pek çok etkinlik, pek çok sunum, pek çok tadımlık etkinlikler organize ettik. Burada her gün şu an itibariyle mesela daha başladılar. Hem aşçılarımız hem yarışmacılarımız. Böylece şehrimizin tüm dinamiklerini bir araya getirerek tanıtmaya gayret ediyoruz. Ayrıca bir şey daha yapmayı planladık. Eğer bunu da başarabilirsek bu yıldan sonra Ankara'mıza bir katma değer ortaya olması açısından çok güzel bir etkinlik olacak, faaliyet olacak. Bu nedir? Ankara gastronomi ilçesini seçiyor adı altında bir yarışma. Tüm ilçelerimiz gelip burada yarışacaklar ve yılın gastronomi ilçesini Ankara'da seçeceğiz ve kendilerine de özel bir bayrak yapıp vermeyi düşünüyoruz ve böylece o yıl boyunca o ilçe yılın gastronomi ilçesi olacak ve bu şehre, o ilçeye bu şekilde bir insanlarımızı çekmek istiyoruz. O şehrin temel dinamiklerini, kültürünü, doğal güzelliklerini, diğer destinasyonlarını tanıtmak istiyoruz. Edindiğimiz hedeflerden bir tanesi de bu Türk Mutfağı Haftası kapsamında budur. Ayrıca katkı sunan, buna katkı sağlayan kim varsa hepsine teşekkür ediyorum.